En popüler on ateist iddiaya cevap. Ateistlerin sosyal medyada dinlere yönelik en popüler on eleştirisine cevap vermek istiyoruz. Bu eleştiriler büyük ateist sayfa sitelerde sık sık karşımıza çıkmaktadır. Eleştirilerin her birinin neden yanlış olduğunu güvenilir kaynaklara dayanarak ve evrensel mantık yasaları çerçevesinde kısaca cevap vermek istiyoruz. İddia bir. Bilim evrenin varlığını ve oluşumunu açıklayabiliyor ve bu yüzden Tanrı gibi bir varlığa ihtiyaç yoktur. Cevap. Evrenin doğası hakkında açıklamalar yapan bilim dalı kozmolojidir. Kozmoloji, tarih boyunca hiçbir zaman evrenin mutlak doğasını açıklayacak pozisyona gelmemiştir. Hatta salt kozmolojik veriler evrenin doğasını açıklamakta yetersiz geldiği için felsefe ve kozmoloji bir çatı altında, kozmoloji felsefesi adı altında birleştirilmiştir. Bilim dünyasında bu gibi birleşmeler interdisipliner çalışma alanı olarak bilinmektedir. Evrenin bir açıklaması olsaydı bir kere böyle bir alana gerek kalmazdı. iki bin on dört yılında Cambridge ve Oxford Üniversiteleri tarafından Uluslararası Kozmoloji Felsefesi Konferansı düzenlenmiştir. Bu konferansa dünyanın dört bir yanından dünyanın önde gelen kozmologları katılmıştır. Bu konferansın videoları YouTube'da mevcut. Bu konferansta hiçbir bilim adamı evrenin kökenine dair bir çözüme sahip olduğunu iddia etmedi. Tam aksine evrenin kökeni bir problem olduğu için orada bulunuyorlardı. Elbette birçok kozmoloğun evreni açıklamaya çalıştıkları bir takım teorileri var fakat bunlardan hiçbiri sorunsuz değildir. Hepsinin bir takım sorunları ve kanıtlanmamış yönleri var. Tanrı açıklaması mı daha iyi yoksa o sorunlu teoriler mi diye elbette tartışılabilir fakat evrenin kökeninin açıklaması şudur denemez. Ünlü ateist kozmolog Sean Carroll blogunda cevabını bilmemiz durumunda evrenin doğasını daha iyi anlamamızı sağlayacak on tane soru sormuştur. Evrenin doğası zaten biliniyorsa ve açıklanabiliyorsa bu sorular neden sorulmuştur diye sorabiliriz. Bu adamın bir ateist olarak bu soruları sorduğunu hatırlatmak isteriz. İddia iki. Evren kendiliğinden hiçlikten oluşabiliyor. Cevap. Aslında bir önceki cevap bu iddiaya da cevap sayılır. Zira evren hiç yoktan kendiliğinden oluşabiliyor olsaydı bu evrenin kökenine dair makul bir açıklama olurdu ve evrenin doğasını bilmiş olurduk. Biz yine de bu iddiaya cevap verelim. Evrenin hiç yoktan kendiliğinden çıktığı iddiası ateist fizikçi Lawrence Krauss'a ait. Birçok ateist sorgulamadan ve araştırmadan Krauss'un bu iddiasının peşinden koşuyor. Halbuki Krauss bu iddiasından dolayı bilim camiasında çok ciddi eleştirilere maruz kalmıştır. Mesela kendisi bizzat ateist olan fizik profesörü David Albert New York Times'da Krauss'un kitabını birçok yönden eleştirmiştir. Lawrence Krauss Hiç Yoktan Bir Evren isimli kitabında evrenin yokluktan kendiliğinden çıkabildiğini iddia ediyor. Bu iddia iki önemli hata içermektedir. Öncelikle yokluk diye bir şey bile tespit edilememiştir. Yokluk bile yokken nasıl oluyor da yokluktan bir evren çıkabiliyor sorusunu sorarak başlayabiliriz.
Krauss'un yokluk ile kastettiği şey aslında kuantum vakum diye adlandırılan boş havadır. Dikkat! Buradaki boşluk bilimsel anlamda bir boşluk değildir. Krauss burada aslında var olan bir şeye yokluk atfederek cinaslı safsatası diye adlandırılan bir mantık hatasına imza atıyor. Yokluğun veya hiçliğin anlamı sabit olmasına rağmen yeni bir hiçlik tanımı üreterek kendisine haklı çıkarmaya çalışıyor. Krauss'un kastettiği şey hem felsefi açıdan hem de bilimsel açıdan yokluk değildir. Felsefi açıdan yokluk hiç ama hiçbir şeyin olmaması, bir başka deyişle varlığın yokluğudur. Aristo yokluğun tanımını yokluk kayaların hayal ettiği şeydir şeklinde ifade etmiştir. Yani aslında yokluk diye bir şeyin olmadığını ima etmiştir. Bilimsel açıdan bir şeyin yokluk olabilmesi için söz konusu şeyin hiçbir özelliği bulunmamalıdır. Halbuki Krauss'un yokluk diye iddia ettiği kuantum vakumun birçok test edilebilir özellikleri vardır. Kuantum vakumun enerjisi vardır, dalgalanmaları vardır, ölçebileceğimiz özellikleri vardır. Onu tanımlayabiliyoruz. Durum böyleyken nasıl böyle bir şeye yokluk diyebiliriz ki? Madem o şey yokluk, o zaman neden ona yokluk değil de kuantum vakum diyoruz? Krauss'un yokluk olarak tanımladığı şeyin aslında bir şey olduğunu gelin bir de kozmolog Alexander Vilenkin'in kendi ağzından dinleyelim.
Even if you don't have any matter in the usual sense, uh, like particles and so forth, there is still vacuum. And for physicists, vacuum is a, uh, is a state which has energy and pressure. Uh, we live in a vacuum with a particularly low energy, but still non-zero.
Uh, but it is not something from nothing, because you're starting with the laws of quantum physics, you're starting with the laws of general relativity. I mean, there's a lot of somethings there. This vacuum you talk about, as you said, is, is, is pulsing with energy and <laughs> fluctuations and pressure and all sorts of things. I mean, there's a lot there.
That's true.
Kuantum vakumunda bir şey olduğu sanırım ortada. Peki aslında bir şey olan kuantum vakumdan bir evrenin çıkabileceği iddiası ne kadar doğru? Ünlü kozmolog George Ellis, Scientific American dergisine verdiği röportajda Krauss'un bu iddiasına şöyle bir cevap vermiştir. Krauss bize test edilmemiş spekülatif teorilerle bir şeylerin madde öncesi şeylerden nasıl ortaya çıktığını anlatıyor. Krauss bunu yaparken kuantum vakumun nasıl hep var olduğunu veya neden ortada evreni çıkaracak bir mekanizmanın hep var olduğunu açıklamıyor. Evren var olmadan önce gerçekleşen bir fenomen nasıl test edilebilir ki? Hepsi bir yana Krauss tüm bunların gerçekleşmesini sağlayan doğa yasalarının nereden geldiğine dair bir açıklama vermezken tüm evrenin bir hiçlikten geldiğini iddia ediyor. Bu bilim değil, felsefi spekülasyondur. İddia üç. Bilim adamlarının çoğu ateisttir ve Tanrı'ya inanan insanlar aptaldır. Cevap. Aslında hiçbir şekilde ciddiye alınmaması gereken fakat ne yazık ki ateistler arasında rağbet gören iddialardan biridir.
Kendini mahalle tartışmalarından arındırıp da burnunu bilim literatürüne sokan herkes bu iddiaya gülüp geçer. Öncelikle ateist bilim adamı oranıyla başlayalım. Bazı ateist sayfalarda bilim adamlarının yüzde doksan dokuzu ateisttir gibi uçuk iddialara bile rastlamaktayız. Bu rakamlar hiçbir şekilde gerçeği yansıtmamaktadır. Zaten bu tarz iddialarda bulunanlar bize genelde ya hiçbir zaman kaynak sunmuyor ya da sundukları kaynaklar güvenilir olmuyor. Pew Araştırma Merkezi'nin yaptığı araştırmada ateist bilim adamı oranı yüzde kırk bir olarak belirlenmiştir. Tanrı veya bir çeşit üstün güce inanan bilim adamı oranı ise yüzde elli bir olarak belirlenmiştir. Bu iddianın yanlış yönü aslında sadece hatalı bilgi içermesinden çok daha fazladır. Ateist sayfalar bilim adamları arasında Tanrı'ya inanmayanların oranını öne sürerek aslında bunun çok şey ifade ettiğini ima ediyorlar. Halbuki evrensel mantık yasalarına göre çoğunluk doğruluk ölçüsü değildir. Yani hakikat bir şeyi ne kadar çok kişinin savunuyor olmasından bağımsızdır. Yani eğer gerçekten de bilim adamlarının çoğunluğu ateist olmuş olsaydı bu yine de ateizmi doğru kılmazdı. Galileo bu konuda şu müthiş ifadeyi kullanmıştır. Söz konusu bilimse bin kişinin otoritesi bir tane kişinin mütevazı bir akıl yürütmesinden değerli değildir. Peki dinlere inanan insanlar aptal mı? Bu tarz iddialar herhalde hayatları boyunca sadece halk arasında veya internet ortamında dinlere inananlarla konuşan veya tartışan kişilerin kişisel tecrübelerine dayanmaktadır. Din akademik alanda da savunulmaktadır. Hatta din felsefesi tarih boyunca hiç günümüzdeki gibi ilgi görmemiştir. Modern bilimin ortaya çıkmasına katkı sağlayan bilim adamlarından tutun, son yüzyılda Nobel Bilim Ödülü alan bilim adamlarına kadar çoğu dinlere inanan insanlar olmuştur. Eğer dinlere inanan bilim adamlarını çıkarabilseydik, bugün kuantum mekaniğinden bile söz etmiyor olacaktık. Bunun yanı sıra günümüzde istisnasız her bilim dalında dinlere inanan birçok bilim adamı çalışmaktadır. Peki durum böyleyken dinlere inananlar aptaldır demek ne kadar ciddiye alınacak bir iddia olabilir ki? Bu konuda ünlü ateist din felsefecisi Eric Wielenberg'in itirafını aktarınca dine inananların aptal olduğu düşüncesinin kendisinin ne kadar aptalca olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Wielenberg şöyle demiştir. O zamana kadar diyebilirim ki Dawkins gibi eğilimler sergiliyordum. Dawkins, dini inançları sadece reddetmiyor, insanların bu inançlara sahip olmasını da aptalca buluyor, bu tavrını da kimseden saklamıyor. Diyebilirim ki daha bilgisiz ve genç biriyken ben de bu fikirlere sahiptim. Ama din felsefesi konusunda çalışmak bu eğilimleri benden çekip çıkardı ve bunun kesinlikle iyi bir şey olduğunu düşünüyorum. Aquinas, C S Lewis ve daha çağdaş olanlardan Alvin Plantinga gibi düşünürleri okuduğum zaman teizmin sadece aptallar için doğru olan saçma bir görüş olmadığını ve bu düşünürlerimizin çoğumuzdan ve kesinlikle benden daha zeki olduklarını düşündüm. Ateizmi savunmaya devam etmeme rağmen Dawkins benzeri eğilimlerim din felsefesi çalıştıkça ortadan kayboldu.
İddia dört. Ateizm bir inanç değildir. Cevap. Ateizm de bir inançtır. Din değildir fakat bir inançtır. Ateizmin bir inanç olmadığını iddia edenler ateist olmalarına rağmen ateizmin doğru bir tanımına sahip olmayanlardır. Günümüzde birçok ateist ateizmi Tanrı inancının yokluğu olarak tanımlıyor. Böyle tanımlandığında bir inanca dahil edilmesine gerek kalmıyor. Bu tanım masum gibi görünse de son derece hatalı bir tanımdır. Eğer Tanrı inancına sahip olmayan ateist oluyorsa o zaman bir kişinin kendisi veya köpeği, hatta mobilyası bile ateisttir. Çünkü koltuk takımının da Tanrı inancı yoktur. Böyle bir tanımı savunmak elbette saçma olur. Fakat ateizmi Tanrı inancının yokluğu olarak tanımlayan birçok ateist bu tanımın hatalı olduğunun farkında bile değil. Ateizm Tanrı yoktur inancına sahip olmaktır. Yani ateizmin doğru tanımı Tanrı'nın olmadığına inanmaktır. Bu tanım en sorunsuz ve felsefe camiası tarafından en doğru bulunan tanımdır. Birçok ateistin kendi inançlarının doğru tanımına sahip olmamaları ne yazık ki ateistlerin bile ne kadar dogmatik olabildiklerini göstermektedir. Ateist olmakla bir kişi otomatikmen bilgili ve kültürlü olmuyor. Din de elbette bir inançtır. İnanç sözcüğü halk arasında bir şeye kanıt olmaksızın inanmak olarak biliniyor. Halbuki bir şeyin inanç olması o şeyin ne derece temellendirildiği konusunda bize bir şey söylemez. Bir inanç gayet sağlam temellere ve argümanlara sahip olabilir. İnancın anlamlarından biri bir önermenin doğru kabul edilmesidir. Ateistlerin inanç kelimesinden huylanmaları son derece anlamsızdır. Bilimde bile bir takım önermeler doğru olma ihtimali yüksek olduğu için kanıt olmaksızın kabul ediliyor. Mesela yaptığımız gözlemlerde iki ters yüklü parçacığın birbirini defalarca çektiğini gözlemledikten sonra ters yüklü parçacıklar birbirini her zaman çeker kanısına vardık. Bilim dünyasında bu artık kabul gören bir ilke haline gelmiştir. Halbuki bu ilke özünde bir inançtır. dört katrilyonuncu kez çekip çekmediğine bakmadık. Bakmadığımız halde inandık. Çünkü dört katrilyonuncu kez farklı bir sonucun çıkma ihtimali çok ama çok düşüktür. Yani bu güçlü bir inançtır. Bu tarz varsayımlar bizi bilim yapabilmemizi sağlıyor. Yani bilim bile özünde bir takım inançlara sahip. İnanç az önce de dediğimiz gibi sadece bir şeyi kanıtsız kabul etmek anlamına gelmiyor. Öyle bir anlamı olduğunu da belirtmeden geçmeyelim. Peki bir ateist nasıl inançsızlığı için argüman sunabilir ki? Kanıtlama yükümlülüğü Allah'ın var olduğunu iddia edenlerde değil midir? Bu soruların cevabını merak ediyorsanız yedinci iddiaya verilen cevabı bekleyin. İddia beş. Bebekler ateist doğar, ebeveynleri onları dindar yapar. Cevap. Bir önceki cevap yine bu iddiaya da cevap niteliğindedir. Ateizm yanlış tanımlandığında doğan tüm bebekleri otomatikmen ateist kabul etmek gerekiyor. Halbuki biyolojik açıdan bir bebeğin ateist olması mümkün değildir. Bebeklerin ebeveynlerinden ve çevrelerinden öğrendikleri dışında sahip oldukları tüm bilgiler onların genetiğinde yer almaktadır. Bebeklerin genetiğinde veya D N A'sında ise ateist olduklarına veya Tanrı'nın olmadığına inandıklarına dair hiçbir bilgi yer almamaktadır.
Hiçbir bebek herhangi bir dünya görüşünü benimseyerek dünyaya gelmez. Buna İslam da dahildir. Bu söylemimiz sizi şaşırtmasın. Zira İslam bebeklerin Müslüman olarak dünyaya geldiklerini söylemez. İslam fıtratı üzerine geldiklerini söyler. İslam fıtratı üzerine doğmak Müslüman olmak demek değildir. İslam fıtratı üzerine doğmak, İslam'ın insanın doğasına uygun bir din olması demektir. İddia altı. Dinler savaş gibi dünyadaki kötülüklerin kaynağıdır. Dinler olmasaydı dünya çok daha yaşanabilir bir yer olurdu. Cevap. Bunu iddia edenler muhtemelen bugünkü Orta Doğu'nun haline bakıp hemen bir kanıya varıyorlar. Halbuki hem istatistiksel veriler hem de tarihte yaşananlar hem de mantığımız bize bunun doğru olmadığını söylüyor. Dünya tarihindeki savaşlara baktığımızda dinlerin hiçbir şekilde ve hiçbir zaman en büyük savaş sebebi olmadığı görülmektedir. Mesela Charles Phillips ve Alan Axelrod'un yazmış olduğu Savaş Ansiklopedisinde insanlık tarihinde bin yedi yüz altmış üç tane savaş tescil edilmiştir ve bu savaşlardan yalnızca yüz yirmi üç tanesi din kaynaklıdır. Geri kalanı din dışı başka kaynaklıdır. Bu rakam tüm savaşların yalnızca yüzde yedisine tekabül ediyor. iki bin on iki yılında dünya genelindeki toplam bireysel cinayet sayısı dört yüz otuz yedi bin olarak belirlenmiştir. Orta Doğu'nun en kanlı yılında ölen insan sayısı ise yüz bin civarı olduğu tahmin ediliyor. Bu ölen insanların hepsinin din yüzünden öldüğünü varsaydığımızda, ki aslında öyle olmadığını biliyoruz, günümüzde bile dinin en büyük kötülük kaynağı olmadığı rahatlıkla anlaşılabilir. Tarihte Stalin gibi milyonlarca insanın ölümünden sorumlu olan insanlar gelip geçmiştir. Bu gibi insanlar bir dine sahip değildi. Bu insanlar bunu elbette ateizm adına yapmadılar. Fakat bir inançsız olarak yaptılar. Yani dinlere inanmıyor olmak bir insanın bir diktatör olmasına veya onun bir kişiyi öldürmesine engel değildir. Dünyadaki kötülükler, devletler arası menfaatler, ekonomik çıkarlar, siyasi çatışmalar, sabırsızlıklar, açgözlülük ve daha nice sebeplere bağlanabilir. Bu sebeplerin hiçbiri dini inancı gerektirmiyor. Yani dinsiz bir dünya beraberinde otomatikmen huzurlu bir dünya getirmiyor. Dinlerin ortadan kalkmasıyla yanlış dini yaşantılar yüzünden kötülük çıkaran insanlar da elbette ortadan kalkar. Peki bunun gerçekleşmesi için illa dinlerin ortadan kalkması mı gerekiyor? Eğitimli dindarların çok daha az kötülük çıkardıkları bir gerçektir. Ortada böyle bir alternatif varsa zaten kötülüğün en büyük kaynağı olmayan dinlerin ortadan kaldırılması düşüncesi son derece gereksizdir. İddia yedi. Tanrı'ya inanmayan biri inanmadığı şeyin var olmadığını kanıtlayamaz. Kanıtlama yükümlülüğü Tanrı'ya inananlardadır. Cevap. Daha önce de açıkladığımız gibi ateizm Tanrı'nın olmadığına dair inançtır. Bazı ateistler adeta sırtını koltuğa dayamış bir şekilde olmayanı ve görmediğimi kanıtlayamam, onu var olduğunu iddia edenler düşünsün artık demektedirler. Bu kişiler olmayan bir şeyin olmadığının da kanıtlanabileceğini bilmemektedirler. Bunu iki önerme eşliğinde açıklayalım. Önerme bir. İstanbul'da bir fil var. Önerme iki. Komşumun çekmecesinde bir fil var.
Her iki önermedeki fili görmemiş olduğumuzu varsaydığımızda sadece ikinci önermenin açıkça yalan olduğunu söyleriz. Yani aslında bu örnekten olmayan şeyin olmadığının da kanıtlanabileceği anlaşılıyor. Birinci önerme hakkında ise yorum yapamayız. Tabii ki İstanbul'da bir hayvanat bahçesi olduğunu bilmememiz durumunda. Gelin şimdi bunu biraz daha açalım. bir. Sırf görmediğimiz için İstanbul'da bir fil olmadığını söyleyebilir miyiz? Söyleyemeyiz. Çünkü felsefi açıdan kanıtın yokluğu yokluğun kanıtı değildir. Yani elimde kanıt yok ifadesinden o şey kesinlikle yoktur sonucu çıkartılamaz. Mesela duvarın arkasında araba var mıdır sorusuna sırf göremediğimiz için yoktur cevabı veremeyiz. Aynı şey Allah için de geçerli. Sırf göremediğimiz için yoktur diyemeyiz. Yok diyebilmemiz için pozitif kanıta ihtiyacımız vardır. Eğer karşımızdaki dindar kanıt sunamıyorsa bile bu yine de yokluğunun kanıtı olamaz. iki. Peki çekmeceye bakmadan içinde fil olup olmadığını anlayabilir miyiz? Çekmeceyi görmesek de içinde fil olmadığını anlayabiliriz. Komşumuzun çekmecesinde fil olup olmadığını bilmek için komşumuzun çekmecesine bakmamıza gerek yoktur. Bunu bakmadan da anlayabiliriz. Yeni doğan filler bile çekmeceye sığmayacak boyuttadır ve önermedeki fil en azından yeni doğmuş bir fil olması gerektiği için çekmeceye sığması mümkün değildir. Bu durumda filin yokluğunun kanıtı çekmeceye sığmasının mümkün olmamasıdır. Yani varlık konsepti üzerinden bunu kanıtlayabiliriz. Aynı şekilde Allah'ın olmadığı da kanıtlanabilir. Bir ateistin Allah'ın varlığının tutarsız olduğunu göstererek, örneğin sıfatlarının çeliştiğini göstererek onun olmadığını kanıtlayabilir. Birçok ateist din felsefecisi de bunu amaçlamaktadır. Mesela Allah'ın hiçbir şeye gücü yetmez diye bir sıfatı olsaydı her şeye gücü yeter sıfatıyla çelişirdi ve biz de Allah diye bir şey olamaz diyebilirdik. Bu arada bazı Müslümanların iddia ettikleri gibi olmadığını kanıtlamak için elbette her taşın altına bakmaya gerek yoktur. Tanrı'nın olmadığını kanıtlayamam çünkü ben zaten Tanrı'ya inanmıyorum demek, komşumun çekmecesinde fil olmadığını kanıtlayamam çünkü ben zaten çekmecede fil olduğuna inanmıyorum demekle aynıdır. Bu tabii ki absürt ve hatalıdır. Yani Tanrı'ya inanmıyor olman senin bir kanıtlama yükümlülüğüne sahip olmadığın anlamına gelmez. Tabii ki Tanrı'nın olmadığını iddia ettiğin sürece. Agnostikler gibi Tanrı'nın var olup olmadığını bilemeyiz de denebilir. O ayrı bir konu. Bazı ateistler ise Russell'ın demliği diye adlandırılan bir analoji ile kanıtlama yükümlülüğünün Tanrı'ya inananlarda olduğunu iddia ediyor. Russell'ın demliği nedir ve bu ateistleri haklı çıkarmakta mıdır? Bertrand Russell diye bir felsefeci bin dokuz yüz elli iki yılında bir dergide yayınlanan yazısında şöyle bir analoji vermiştir. Eğer ben Dünya ve Mars arasında eliptik bir yörüngede güneşin etrafında dönen Çin seramiği bir çaydanlık olduğunu öne sürseydim ve bu çaydanlığın en güçlü teleskoplarımızla bile tespit edilemeyecek kadar küçük olduğunu ekleyecek kadar da dikkatli olsaydım, kimse bu görüşümün tersini kanıtlayamazdı.
Ama devam edip de bu savımın yanlışlanamaz nitelikte oluşundan dolayı insan aklının ondan kuşku duymasının kabul edilemez bir küstahlık olacağını söyleseydim, herkes haklı olarak saçmaladığımı düşünürdü. Ancak eğer böyle bir çaydanlığın varlığı eski kitaplarca onaylansaydı, her pazar günü kilisede kutsal gerçeklik olarak öğretilseydi ve okullarda çocukların beynine kazınsaydı, onun varlığından kuşku duymak bir gariplik belirtisi olarak görülür ve o kuşkuyu duyan kişiye bir ruh doktorundan randevu alınırdı. Richard Dawkins de kitabında benzer bir analoji kullanmaktadır. Felsefeye hakim olan herkes ve bu analoji üzerinde biraz kafa yormuş olan herkes ilk bakışta cazip gibi duran bu analojinin aslında bariz şekilde hatalı olduğunu görecektir. Gelin size izah edelim. Bizim Dünya ile Mars arasında bir çaydanlık dolaştığına inanmama sebebimiz o çaydanlığın varlığına dair kanıtın olmaması değil. Tam aksine çaydanlığın var olmadığına dair elimizde makul kanıtların bulunmasıdır. Ünlü din felsefecisi Alvin Plantinga, Russell'ın analojisinde şu şekilde cevap veriyor. Çin seramiği bir çaydanlığın güneş etrafındaki bir yörüngede bulunmasının tek açıklaması, bunu yapma özelliklerine sahip bir ülkenin o çaydanlığı uzaya fırlatmış olmasıdır. Bunu yapabilecek özelliklere sahip hiçbir ülkenin kaynaklarını böyle lüzumsuz bir işe harcamayacağını biliyoruz. Dahası böyle bir şey yapılmış olsa bile bundan mutlaka haberdar olurduk. Haberlere çıkardı veya en azından ortada bir söylenti olurdu. Güneşin etrafında görülemeyecek kadar küçük bir çaydanlığın olmadığını inanmak için yeterince kanıt var. Eğer Russell teizm aleyhine benzer argümanlara sahip olsaydı, bu o zaman teizm aleyhine de tıpkı çaydanlık gibi güçlü kanıt niteliğinde olurdu. Plantinga'nın da dediği gibi bunlar uzayda hareket eden bir çaydanlık olmadığına inanmak için elimizdeki geçerli sebeplerdir. Tanrı içinde olmadığına dair geçerli sebep olursa o zaman Tanrı'nın varlığına da inanmayız. Eğer Russell analojisinde çaydanlık yerine bir taş parçasından bahsetseydi, onu görseydik bile ona inanmamazlık etmezdik. Çünkü bu olabilecek bir şeydir. Yani sırf kanıtın yokluğuna dayanarak çaydanlık olmadığını söylemiyoruz. Öyle olsaydı görmediğimiz meteor parçalarına da inanmamamız gerekirdi. Halbuki o şeyleri görmesek de varlıklarına inanmak için makul sebeplerimiz var. Aynı şekilde Tanrı vardır derken olmadığına kanıt yok, bu yüzden Tanrı vardır demiyoruz. Tanrı'nın varlığı için bir takım argümanlar olduğu için inanıyoruz. Örneğin evrende hassas ayarlar var ve bu ayarların en iyi açıklaması Tanrı açıklamasıdır diye düşünüyoruz. Aynı şekilde evreni bir gezegendeki uzaylılar yaratmadığı ne malum diyen ateistlere sırf o uzaylıların varlığına dair kanıt olmadığı için hayır uzaylılar yaratmadı demiyoruz. Gezegende yaşayan uzaylıların zaman ve mekana dahil olmaları gerektiği için evrenin açıklaması olamazlar diyoruz. Evreni yaratan yaratılan şeyin bir parçası olamaz. Aynı açıklama ateistler tarafından bir parodi haline getirilen uçan spagetti canavarı ve benzer tüm iddialar için de geçerlidir. İddia sekiz. Dinler insanları yönetmek için vardır. Cevap.
Dinlerin zaman zaman insanları kandırmak için kullanıldığını hepimiz biliyoruz. Birçok ateist de buna dayanarak dinlerin insanları yönetmek için uydurulduğunu söylüyor. Bu iddia mantık hatası içermektedir. Dinlerin insanları yönetebilme özelliğine sahip olmasından demek ki dinler insanları yönetmek için uydurulmuştur sonucu çıkmaz. Bunun ne kadar basit bir mantık hatası olduğunu bir tane benzeşimle gösterelim. Öncelikle ateistlerin sunduğu argümana bakalım. bir. İnsanlar dinler tarafından yönetilebilir. iki. Dinler vardır. üç. Demek ki dinler insanları yönetmek için vardır. Şimdi bir bıçak örneğini aynı argümana uyarlayalım. bir. Bıçaklar insanları öldürmek için kullanılabilir. iki. Bıçaklar vardır. üç. Demek ki bıçakları insanları öldürmek için üretilmiştir. Bıçak uyarlamasında argümanın mantık hatası içerdiği çok rahat bir şekilde görülmektedir. Bir şeyin sonucundan o şeyin kökenine dair açıklama yapılamaz. Dinleri kötüye kullananlar elbette vardır. Fakat bu dinlerin kendisini mi kötü kılar veya kökenini mi hatalı çıkarır? İddia dokuz. Çok tanrılı dinler yedi bin yıldır var. Tek tanrılı dinler ise dört bin yıldır var. İnsanlığın yaşı ise iki yüz bin. Tanrı'nın insanlara din göndermesi için bu kadar beklemesi saçma. Cevap. Bu rakamlar internet ortamında sık sık karşımıza çıkmaktadır. Halbuki bu rakamlar hiçbir sağlam kaynağa dayanmamaktadır. Aslında tarihsel olarak dinlerin ne kadar eski olduğunu tam olarak bilmenin bir yolu yoktur. Bunun en büyük sebebi bulunan en eski yazı sisteminin sadece altı bin altı yüz yıllık olmasıdır. Çin'de altı bin altı yüz yıllık olduğu tahmin edilen ve Chiao sembolleri olarak adlandırılan yazılar bulunmuştur. İlk sistematik yazılar ise Sümerlere ait ve yalnızca beş bin yıllıktır. Elimizde sistematik yazıların olmaması bu tarihlerden önce dinlerin olmadığını kanıtlamaz. Hatta sistematik yazı ve semboller bile dinlerin olup olmamasını kanıtlamakta yetersiz gelebilir. Özellikle söz konusu İbrahimi dinler gibi Tanrı ve insanlar arasına araçlar koymayan dinler ise, düşünün ki size öyle bir çağda din indiriliyor. O dinin tanrısının zaman ve mekanın dışında ve hiçbir insana benzemeyen bir varlık olduğu vahyediliyor. Binlerce yıl sonra yaşayacak olan insanlar o zamanki insanların dini inancı hakkında nasıl bilgi sahibi olabilirler ki? Ortada çizilecek bir şey yok. Hem olsaydı bile adamlar neden çizsin? Hangi amaç için? Günümüzdeki İbrahimi dinlerde insanlar ölünce gömülürler. Tespit edilen en eski insan mezarının yüz bin yıllık olduğu tahmin ediliyor. Bu mesela İbrahimi dinlerden kalan bir ritüel olabilir. Bilgi ve kaynak eksikliğinden dolayı insanlığın yaşı ve dinlerin yaşı ilişkisi hakkında kesin iddialarda bulunmak saçmalıktır. İddia on. Aslında ikimiz de dinsiz sayılırız. Ben sadece senden bir din fazla reddediyorum. Cevap. Bu belki de en saçma iddialardan biridir. Bu iddiada bir tane farkın sanki çok şey ifade etmediği ima ediliyor. Halbuki buradaki söz konusu sadece farktan çok daha fazlasıdır. Buradaki fark zaten sahip olunan şeylerin adet farkı değildir. Bir şeye sahip olmanın ya da olmamanın farkıdır. Buradaki saçma düşünceyi bir tane örnekle gösterelim. Diyelim ki zenginsiniz ve bir fakire gidip şöyle diyorsunuz. Aslında ikimiz de zengin sayılırız. Benim sadece bir tane daha çok buzdolabım, arabam ve televizyonum var.
O kişi sizin delirmiş olduğunuzu düşünecektir. Veya çocuk sahibi olamayan bir çifte "Yahu ne üzülüyorsunuz, aslında ikimiz de aynı durumda sayılırız. Biz sadece sizden bir çocuk fazlasına sahibiz" dediğini düşünün. O çift sizin çıldırmış olduğunuzu düşünecektir tabii ki de. Bir tane dini daha çok reddediyor olmak örneklerden de anlaşıldığı gibi azımsanacak bir fark değildir. Yani tamamen anlamsız bir iddiadır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve anlatılan bilgileri önemli ve faydalı bulduysanız videoyu arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. Daha fazla bilgilendirici video çalışmalarından haberdar olmak için kanal linkine tıklayarak abone olabilirsiniz.